anlatıyor bir şeyler kız ama ben de çok bir şey yapamam. Benim zaten daha iyi ölülerim, yani daha iyi kişiler çıkar ki zaten. Eren kim ki? <laughs> zaten ben kendi saçımı bak nişandan oldu. Nişandığımı kendim aldım. Eren'in nişanlığını kendimiz aldık biz. Eren'in babasına para çıkmadı. Eren'in babasına aldı bir yüzük bir de salon tutma en ucuzundan. Bunları da söyleyelim yani. Öyle ev alıp oturmak değil. Öyle bir spam atmışlar ki olay ne spam 518 kere yapmışlar <laughs> anlatıyorlar <laughs> zaten, zaten anlatıyorlar ya. Borcun içine girip de bize yaptırmak değil elene çalıştı haftalığı bile vermiyor kuaförümü bile ne? ben kendime dedim nişanımda. Bu da 70 bin falan izlenmiş galiba. Ney? Evet evet 82k falan izleniyor. Şurası 69 k. Sen ciddi misin? Evet. TikTok sallandı amına koyayım bunlar ayrı. <laughs> Oğlum Cahre'nin Eldrein barışsa bu kadar izlenmez. Oğlum nasıl bir olay bu <laughs> ya? Nasıl bir olay oğlum? <laughs> olay ne 878? <laughs> büyük hesap ah. Nasıl Senin olabilir olum bu? İstemiyorum. 120, 120 bin lira. <laughs> Emre de para oldum mu amına koyayım <laughs> okur kur mı? Direkt orayı bak kaçırma lan. <laughs> <laughs> demiştim. Ama onu da vermeyeceğim artık. Vermeyeceğim. Hiçbirini hak etmiyorlar. Ben dedim topla falan işim yok dedim. Al büyük hesap senin olsun. Ben küçük hesabım var dedim. Hatta sabah da... Sen bu olayı izlemek istiyorsan başı da var abi atayım istiyorsan. Oha var mı? At ya at bir şeyler şey yapın abi ben 11 bakayım. 11 dakika var abi ama. Oh. Oha. Abi, <laughs> abi, atsana abi. ya. Attım. Bakalım mı? Ona <laughs> Nişan değil bu tatlı. Nişanı ben kız tarafı yapacağını biliyorum. Farkında mısınız? Nişan Chat atlı oldu. Bu gitti galiba. Bu bir tatlı. Abi şu an her şey konuşuyor. Hiçbir şey anlatılmıyormuş gibi geldi bana. Görüp. Ayrıldık. Burada bir topluluk oldu. 10 erkek bir kız. Yani tamam oynuyorlar. Tamam. tamam, dedim. Bak yine küçüktü o zaman. Hiç umurumda değildi. Sonra ben kafamı bir daha çevirdim. Çünkü ben bu tarafa doğru gitmişim. Sonra bir baktım topluluk böyle büyüyor. Üstümüze üstümüze geliyorlar. Sana... So side Genç tarafında şöyle bir diyalog hatırlıyorum ben. Role play'de. Böyle abisi... bir şey hatırlı... Annemin üstüne yürüyor. O erkek evet. tek abisi de değil. Sonra ben bir kere sövdüm diye ben suçlu oluyorum. Eren'in abisi kim olacak? Allah, yediremediler. Hala, hani Altı yıldır bizim... yapamadıklarını biz yapınca bir yılda yediremediler çünkü. Yani her ben Eren bak benim babam dedi ki siz arkasında durmayacaksanız durmayın dedi. Ben ikisinin de arkasında dururum dedi. Ama Eren ağzını açıp bir kelime etmedi. Yani benim babam da sevmişler Eren'i biz de sevmiştik yani her gün akşamda bizdelerdi zaten. Bizdeydi yani. Oğlum buradaki insanlar sürü mü? Ne anlamı Yani anlamda? Yani nasıl şey izlediniz mi? Arkeini izlediniz mi? Evet. Fark bir evet. tane Victor bölümü var ya. Victor herkesi böyle bağlıyor. Victor'un bütün karakterler aynı şeyi yazıyor böyle hareket ediyorlar falan. Bir yani şey anlamıyor musun? <laughs> yazıyor kanka. Geri kalan da böyle beynini kapatmış böyle aynı şeyi yazıp böyle enter'a tıklıyor. Yani yani başka birinin hür iradesi yok mu? Bir kişi mi yönetiyor kuklama bunların? ne bu herkes abi, aynı şeyi. bu oluşunca yazıyor. o olay ne üstüne basınca kendi atıyor zaten otomatik Evet. Ta ona tıklaman yetiyor şu an. Onu seç. Olayın üzerine tıklıyorsun, senin yerine olay ne mi yazıyor? Aynen. Evet. Çete gönderiyor Ama, direkt. Bu adam nasıl şey server yorulurmuş. mı ya? Adamlar <laughs> Jailbreak server'ına çevirmişler. Komutla hallediyorlar her şeyi. Bu nedir ya kardeşim? Benim zaten daha iyi ölüleri, <laughs> yani daha iyi kişiler çıkar ki zaten. Eren kim ki? Zaten ben kendi saçımı bak nişandan oldu. Nişandığımı kendim aldım. Eren'in nişandığını kendimiz aldık biz. Eren'in babasına para çıkmadı. Eren'in babasına aldı bir... Birinci ayrılık az önce yayınını yaptı, bitirdi değil mi? Şimdi ikinci ee, açıyor aynen. ayrılık yayını? Aynen. anlatma. Anlatma. Yüzük bir de salon tutma en ucuzundan. Bunları da söyleyelim yani. Öyle ev alıp da oturmak değil. Borcun içine girip de bize yaptırmak değil. Eren'e çalıştı haftalığı bile vermiyor. Kuaförümü bile ben kendime dedim. Eren boş ver kardeşim daha kötülerine layıksın. Allah senin belanı vermesin vasabiye. bir yine başladın. <laughs> Normalde ben büyük hesap al senin olsun demiştim. İstemiyorum. Yani şu yani canlı yayını izleyen kardeşim de 2 GB yani internetle mi girdin yani şu kanka kanala neyle girdin ya kanka? Yarım saattir dona dona izliyoruz. Onun... Arada sırada bir <laughs> diye bir sesi geliyor. Arada sırada bir volüm tuşuna basıyor. Şu sol tarafta bir şey iniyor çünkü ibre benim canımı Bu da sıktı Vermeyeceğim ya. artık. Vermeyeceğim. Hiçbirini hak etmiyorlar. Ben dedim topla falan işim yok dedim. Al büyük hesap senin olsun ben küçük hesabım var dedim. Hatta sabahta ben küçük hesabımı kullanıyordum. <gülüyor> <gülüyor> Şunu halledeyim de. Nişan değil bu tatlı. Nişanı ben kız tarafı yapacağını biliyorum. Farkında mısınız? Nişan atkılı oldu. Bu bir tatlı. Tatlı erkek tarafı yapar. Oğlum yine aynı şeyi anlatıyor bu. Tatlı erkek tarafı yapar dediyse Hasan'ın tatlı atması öldürdü yalnız. Pasta yani. atıyor. Hasan bir <laughs> olabilir bak. Bu iki kişilik pasta çıkarttı bak buraya. Hasan. Hasan iki kişilik pasta atıyor. Hasan dondurma falan. ne yapıyor bu? Çeyiz mi düzüyor burada sıfırdan dondurma tabağı falan bir şeyler verin. Erkekliği göstereceğim ben onlara. Top edeceğim hepsini. <laughs> En çok gönderilen mesajlara baksana bir kaç tane. Artık barışma falan yok. Bizde her şey bitti. Oha. Gelmiş buraya. Benim annemin üstüne abisi yürüdüğü için ben sövdüm. Ağzımdan çıkan bir kelime. Sadece onu ön sürüyorlar. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Sen haksızsın. Neden sadece bu lafı dediğin için? Onlar neden haksız bizim gözümüz, gözümüzde? Olay ne? Biz... Şu an kendimi ne gibi hissediyorum biliyor musun? Allah çarpsın altın gününde böyle kısır yiyip de dedikodu yapan teyzeler var ya böyle sessiz sessiz oturup birini dinleyen. Şu an tam o hissiyattayım bilmiyorum. kendimi öyle hissediyorum ya. Yani? Tatlıyı yapıyoruz. Kısır yiyip şu an dedikodu izlemek şu an. Bu kadar. Ben bir baktım. Ona, ona, Burada ona, bir topluluk var. 10 erkek bir kız. O bir kız da aralarında oynuyor. On erkeğin arasında ne denir buna iyi bilirsiniz. Sonra ben bu Eren'in abisinin sevgilisi bir de Eren'in abisi var orada. Oynayan da Eren'in abisinin sevgilisi zaten. Sonra neyse dedim oynasınlar dedim bir sıkıntı yok. Yani ben kendi günümü mahvetmek Kanka isterdim. yalvarırım internet paketi al kendine ya yalvarırım sonra, abi sana Aa. bir bilgi verecektim de bir... böyle taşşak geçiyormuş gibi hissettim ya. Ben biri böyle gidiyorum. Ver bakayım. Şu sabitlenene bakar mısın? <laughs> Sondaki mesaj inşallah ciddi değildir amına koyayım ya. Ne yazmış abi asıl olay Özge'nin nişanda bir nedenden dolayı küfür etmiş. Ondan sonra Erin babası bunu dövmüş. Özge ondan sonra da Özge'nin ailesi kavgaya başlamış. Ondan sonra Eren'in abisi Özge'nin annesini asılmış. Niye abi bu ne kadar böyle Nasıl bir şey, ya? Abi? Kanka bu ne ya? Bizim ya ben yani geri modda 2 dakikada daha farklı rol playler yazıyordum kardeşim. Bu nasıl bir rol <laughs> Böyle bir şey olamaz kanka bu. Yok çok OC çıktınız. Meta yapmayın kardeşim şu an. Mümkünatı yok ya. <laughs> böyle, kanka, bir kanka, şey böyle, böyle bir ya şey bunda. yoktur abi. Manyak manyak konuşmayın ya. Şu, hayır bunu yazan kim ne bileyim bak böyle bir tane bali tüpü var böyle İçiyor böyle bak şimdi ne yazacağım iyi izleyeyim ben her o Abi delirtme kendini bu kadar. Dur, bir bizi daraltıyorlar. Benim oynayacak alanım yok. Bir baktım biraz daha gelmişler. Sana bir baktım benim oynayacak alanım yok. Sana benim ilk halam çekilin dedi. <laughs> Gelin oynayacak dedi. Çünkü gelinin günü ya. Sonra annem çekilin dedi. Çekilmiyorlar. Sonra şeydayla biz gittik. Kaza oynar gibi bir vurduk. Sonra abisi kalktı benim annemin üstüne yürüyor sen kimsin diyor b bayağı üstüne yürüdü annemin. Sonra ben çıkacağım dedim. Ben Ya baba bu adam ne yapıyor şu telefonu kullanan kaydı alan adam bak benim bütün dikkatimi dağıtıyor bak kanka bak. Sabır edeceğim ama bak bu adam artık <laughs> sabır etmek istemiyorum yani ya yani, bak. Inkar yani inkar etmiyorum ben. Random ben... bir şeyler yapıyor birazdan altta batıp böyle oyun geçecek oynayacak bir yandan me... koparttı mı ya mevzudan koparttı. Bittim. Niye o sinirle herkese ben de. Bence olay şu an kaydın adamın bir gram skin'le değil Sonra... <laughs> <Yanda gülüyor> telefonu koymuş açmış ekran kaydını. Ben kaydediyor. dışarı çıkacağım dedi. Sol tarafta öyle Metin 2 falan oynuyor değil mi kanka? Pazarda onları koyuyor. Bana öyle. böyle vuruyor. Çıkamazsın diye. Şimdi de bugün eşyalarını istemeye gelmiş. Ben adam akıllı bak istediler. Adam akıllı hazırladım. Eşyada değil de bir şey yok da bir şey almazdı zaten en de. En düzgün TikTok yayını. Ben hazırladım eşyasını sessiz sakin. Aşağıda götürdüm. <laughs> Sonra Eren gelmiş. <laughs> Eren Yirmi mi yapayım, yapayım, erkek böyle <laughs> Erkek ya Eren. 20 erkek göndermiş anca. Öyle şimdi. Gençler <laughs> aşağıda bize sövüyorlar. Bizim üstümüzü yürüyorlar. Halamın üstüne yürüyorlar. Babaannemin üstüne yürüyorlar. Erkeklik mi bu? O bildirimin bakmamız lazım. Bakacağım, ne olur? bakacağım, bakacağım. Kendine gayrimenkul alım satın. <laughs> <laughs> <Kanka, gülüyor> bak, bak, bak. Bu adam bak çok özel biri. Bak bu kaydı alan adam kim bilmiyorum ama çok farklı bir adam kanka bu. Yani bu, bu kesin gerekiyor. Biz biraz yalnızsek vuracaklar. Ben yalnız değilim de beni yalnız vurmayın. Ben yalnız değilim ki. Hiç zaman yalnız <laughs> olmam. Tam az önce anlattığım gibi ki? Sol solda koymuş. koymuş, koymuş dünyası içinde kendisi değil ilaçmış bilgisayarda zaten oyun oynuyor. Şey yapabilecek insanım? Koruyabilecek bir insanım ben zaten. Hım. <laughs> Benim arkam durmanıza gerek yok yani. Ben buraya sadece 20 erkek aşağı toplayıp bizim üstümüze yürüdüğünü söylüyorum. İsteyen haklı desin, isteyen haksızsın de, desin. Yani haksız haksız diyen de ne, ne için diyecek onu da anlayamam da. Kapat onu. Kapat Kapat onu. Kapatmayacağım. Kap Kapat. yapan geldi galiba. Çocukta çocuk doğduktan çocuk beri. Oo kapak. <laughs> dünya zikinde değil ama. Yeni doğan. Ne babası <var> artık ya. <laughs> kanka bak şöyle uykulu uykulu kayıt oluyor bak şöyle girmiş kanka şöyle duruyor ya ne oldu ya ben ben maç başladı bir çıkayım da gideyim devamını izleyeyim tamam bu bunu ya şimdi ikinci İki tane video izledim ben ikisinde de bir şey anlattım. Üçüncüyü de izledim. Her şey bitti. <laughs> Gelmiş buraya. Benim annemin üstüne abisi yürüdüğü için ben sövdüm. Ağzımdan çıkan bir kelime. Sadece onu ön Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Sen haksız yapmıyorlar. Sen haksızsın. Neden sadece bu lafı dediğin için? Onlar neden haksız bizim gözümüz, gözümüzde? Şimdi ben olayın bir kısmını anladım. Ee, Ice Gang galiba Ice'ların gang 20 kişi toplanıyor. Değil mi? Buraya kadar doğru. Evet. evet ee, Ice'ların e, gang ardından yürüyorlar abi. Üzerlerine yürüyorlar. Evet. E, ardından e, PD tarafında kimse olmadığı için de oraya karışmıyor kimse. Olaya karışmıyor. Evet, kimse ya. karışmıyor. Tamam. Ee, Bunlarda da Soulside Gang. Diyorlar ki... Evet. E, biz sizi neden böyle yaptın? Abi ben hiçbir şey anlamadım ya. Olay ne? Biz düğün salonu... Biz tatbik yapıyoruz. Bizim alanımız zaten bu kadar. Ben bir baktım. Burada bir topluluk var. 10 erkek, bir kız. Bir kız da aralarında oynuyor. On erkeğin arasında. Ne denir buna iyi bilirsiniz. Sonra <laughs> ben... Bu Eren'in abisinin sevgilisi de Eren abisi var orada. Oynayan Eren'in abisinin sevgilisi zaten. Sarl Bak şimdi oyun oynuyorlar. Abi kronolojik sıra çok garip gidiyordur kronolojik sıra. Oyun oynanıyor abi. Dansi modları <laughs> tamam. Ee, Eren'in abisi Eren'in abisinin kız arkadaşı da mı oynuyor bunun içerisinde? Yok şikayet ediyor devlete çıkıyorlar hep beraber. Ha SK'ya mı çıkıyorlar burada? Aynen. Biraz ya bunlar zanneyelim. metacı ya bunları bana. <laughs> Neyse dedim oynasınlar dedim bir sıkıntı yok. Yani ben kendi günümü mahvetmek ister miyim? Sonra dedim bir baktım sonra bir, ben biri böyle gidiyorum bizi daraltıyorlar. Benim oynayacak alanım yok. Bir baktım biraz daha gelmişler. Sen... Bence de bu kadar düşmanlığa gerek yoktu. Ama Eren bana bir cevap verseydi bu düşmanlık olmayacaktı. Hiç ışık yoktu. Yani bir Sonbahar buçuk gün, neymiş? iki gün geçmiş. Eren hala cevap yok buraya gelmiş benim bana demiş küfür et diyor yani bağırarak. Benim mahallemde bana beni rezil etmeye çalışıyor. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Gelmişler sövüyorlar burada. Sonra biz bir şey yapmadık diyorlar. Ben... Oğlum bunlar aynı kız mı? Az önceki kızın diksiyonu şu anki kızın diksiyonu aynı değil abi. Ben anlamış değilim. Benim niyetim ünlü olmak değil takip etmeyin artık umurumda değil istemiyorum da hediye de atmayın Bence diyorum iki ben size atmayın da ben sadece benim haklı olduğumu yani ben bur ben Eren'in ayrılırken yani şu an ben aldatmadım bir şey yapmadım yani Abla ghosting yedin resmen ya Abi şu tabirler nereden çıktı? Ghostlight'tır, bir bombadır, oh. klombodur, bir garip garip böyle tabirler <laughs> benim artık yani. Ayrılırken yani şu an ben aldatmadım, bir şey yapmadım yani. Sadece ben kendimi anlatmaya çalışıyorum. Bak kaç gündür ben kendimi anlatmaya çalıştım, hiç kimse dinlemedi. Hep Cötü bana susun dediler, ben burada kendimi anlatıyorum. Chat bir şey söyleyeyim Saatlerdir beraber izliyoruz, sizle... Bizi Ben bir şey anladınız mı? Ben ya olayı anlamaya çalışmak istiyorum aslında ama benim neden şey yani yakalayamıyorum. Ya kızılacak mevzu anlıyorum. Ya bir şey anlatıyor. Var ortada bir şey var. Ama şeyi anlayamıyorum yani tam esas yani kritik noktayı anlamıyorum. Bak benim ailem bana haklısın diyor. Karşı tarafa geçiyorum. Sen haksızsın diyorlar. Niye ben haksızım? Haksız olacak ben ne yaptım? Herkes kendine göre olabilir Tabii ki de yani o oğlum değildi beni taraf tutacak, beni savunacak. DC'yi bak anlayacaksın abi. At abi. an açıklama abi özet bu. Görseli kopyaladım. Pomunu koyuyor. oluyor ya. Ya bize Öksüreceğim şimdi öleceğim. Bana bir şey attı. Görseli nasıl açacağım ki ben bunu ya. Bu bana bu görseli bağlantıyı kopyalayayım mı? Bir. bir saniye bir dur. Bu da diğerinin açıklaması. Son dönemlerde gündeme gelen nişan organizasyonu ile ilgili. Bir saniye. Allah Vietnam flashback bekledim. Son dönemde gündeme gelen nişan organizasyonu ile ilgili yanlış anlaşılmaların önüne geçebilmesi adına süreci e, tarafsız ve açıklayıcı bir dille paylaşma gereği duyuyorum. Nişan merasimi sırasında mekana giriş yapıldıktan ve e, ikramlar tamamlandıktan sonra oyun havası açılmıştır. Ha burası bahsetti yer. Taraflar piste oynamaya başlamıştır. <laughs> Kusura bakmayın. En son bir e, Hogwarts dönemine döndüm. Bir tane Hogwarts döneminde bir arkadaşımız vardı. Böyle bir tane A4 kağıdına benzer bir tane şey tutar da gösterir de bize bugünkü rol pası bu olacak diye ona benzettim. İkramlar ee, o en bu esada Özge'nin annesi, halası ve arkadaşı da ben bulunuyordum. Tamam çok güzel. Kısa süre sonra yalnız kalmam adına abim, sevgilisi ve arkadaşları da pise dahil olmuştur. Çok güzel. Piste toplamda 6 tane kadın ve 8 erkek yer almıştır. 6 tane kadın 8 tane erkek. Oyun devam ederken Özge'nin annesi ve iki arkadaşı tarafından abimin sevgilisine yönelik birkaç kez fiziksel temas niteliğine taşıyan omuz atma davranışı gerçekleşmiştir. Abinin sevgilisi bu temasla herhangi bir karşılık vermemiş, iletişime geçmemiş ve tepki göstermemiştir. Son gerçekleşen temasla abimin sevgilisi sende demiş ve durumu gören abim ise refleks olarak tepki göstererek ne olduğunu sorgulamış. Bu noktada olası bir gerginliği büyümemesi adına arkadaşları abimi dışarıya çıkarmış. Abimi sevgilisi ise bu durumu sakinleştirmek amacıyla abimi sakinleştirmeye çalışmıştır. Karşı tarafa dönük bağırma, hakaret veya fiziksel bir müdahale bulunmamış. Olayın ardından Özge mekandan ayrılmış işte. Ee, babası da durumu konuşarak netleştirmek amacıyla kendisini kaponuna kısa bir süreliğine durdurmuş. Bu esnada Özge tarafı da sözlü tepkilerle işte devam etmişler. Abimin sevgilisi yaklaşık 7 yıldır ailemin içinde olduğunu, aile bireylerinin tarafından kabul gördüğünü ve benim içinde abla niteliğinde olduğunu özellikle belirtmek isterim. Kendisine özellikle fiziksel temas ve itme davranışı kim tarafından yapı, yapılırsa yapılsın kabul edilebilir bir şey değil. Okey. Sürecin herkesin açısından duygusal bir anın içine gerçekleştiği tarafından kimseye yönelik bir fiziksel ya da sözlü müdahale bulunmadığını, olayların büyümesini istemediğimi belirtmek isterim. Bu açıklama yalnızca yaşayan objektif şekilde kamuoyuna aktarma amacıyla taşımaktadır. Tüm bu süreci ardından hem nişan sırasında hem de son oğlum şu arkadaki televizyonu kapatın şimdi sikerim götünüzü sizin burada bir şey okuyorum ya. Oğlum Emre. Ab Emre. Emre. Efendim. Oğlum televizyonu kapat oğlum. <gülüyor> <gülüyor> ne televizyon abi? Arkadan televizyon sesi geliyor. Tüm bu süreçin ardından hem nişan sırasında hem de sonrasında aileme yönelik yapılan hakaretleri, asılsız ithamları ve sosyal medyada yayılan gerçekliği yansıtmayan söylemlerle ilişkin sağlıklı bir şekilde itme imkanı bilmem ne demiş. Son günlerde sosyal medyada yer asılsız haberler ve karşı tarafta çelişki itiraf nedeniyle süreç artık avukat tarafından yürütülmektedir. Tarafıma ve aileme yönelik gerçekliği yansıtmayan paylaşımlar, iddialar ve yine ortaya çıkan tüm İtiraflar avukat aracılığı savcılığı iletmektedir. Bu aşamadan sonra sürece ilişkin tüm hukuki işlemler resmi merciler üzerinden takip edilecektir. Eren Yapalak. Hmm. Ben hiçbir şey anlamadım. Vallahi du ben de. Bir, bi bi bak bir kişi yazı yazarak biri anlatıyor. Anlamayın. Biri konuşarak bir şey anlatıyor. Yine bir şey anlamıyor. Dur bakayım. Bir, bir gizem var ortada yani. Biz Sanki mi gerizekalıyız acaba? Oğlunu ya? tutmayacak Abi, da. elin kazını taraf tutacak mı? Yani tutmaz. Bir daha konuşamıysam ya Rabbim, <laughs> Ben bir daha olayı anlatmayacağım. Anlatmama hiç gerek yok. Ben geldim. Bence çok güzel. Bence siz anladınız. Ben biraz anlatamasam da beni anlayan oldu. Mali. Bir şeyler, Bir şeyler anladık yani... biz. Yani herhalde dans ederken abi ben düğünleri hiç sevmiyorum ya. Öyle aklıma geldi söylemek istedim. Düğünleri hiç sevmem. Devam ediyorum şimdi hayatıma. Bıraktım. Artık. Sanırsam ayrılmışlar abi. Abi aynen abi için bak tam bu kafayla bakmamız. Sanırsam tam tam bu abi. Evet ayrılmışlar abi. Bu kafayla bakmamız gerekiyor. Yo ikten kay. Muruyo kuşu.